La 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 la. La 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 la. Şu kızı çağırayım bari. Ya de.
Geliyorum anne.
Hadi kalk, kahvaltı hazır.
Geldim geldim. Ama anne ben aç değilim ki ya. Üf.
Ama biraz yemek zorundasın.
Üf, tamam ya. Ben bitirdim. Koyuyorum lavabonun yanına.
Tamam. Dur bir dakika. Sadece bir tabak mı? Daha çok yiyeceksin.
Ya hayır ya, ben televizyon izleyeceğim ya. Doydum ben. Zaten aç da değildim. Sana mı soracağım ben ya? Televizyon izlemek istiyorum.
Annenle güzel konuş. Gel buraya.
Hayır, gelmeyeceğim. Ben televizyon izleyeceğim.
Şansını zorlama küçük hanım. Gel ve bir tabak daha ye.
<laughs> Ama ya aç değilim ki. Zorla nasıl yediriyorsun bana? <laughs>
Meyve suyunu da al.
Koyuyorum yine lavabonun kenarına. Artık televizyon izlememe izin verirsin herhalde.
Hayır, kitap okuyacaksın. Doğru odana.
Üf, tamam ya. Mıy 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 kitap okuyacakmışım da. Ya ben hiç eğlenemeyecek miyim? Hiç televizyon izleyemeyecek miyim ya?
En iyisi banyo yapmalıyım. Hem temizlenmiş de olurum.
Demek banyoya girdin. Sen şimdi görürsün. Hemen bir abur cubur almalıyım. Anne dur lütfen vurma.
Benden izinsiz neden abur cubur alıyorsun?
<laughs> Hiçbir şeyde rahat yok ya. Hiçbir şeyde rahat yok. Ben uyumaya gidiyorum.
Zaten ben de tam uyuyacaktım.
Sen görürsün şimdi.
Bir şey mi dedin?
Yok yok, bir şey demedim, sen uyu.
Eyvah, yakalandık.
Seni haylaz şey, gel buraya.
Bırak beni, bırak beni. <laughs> Yeniden uyumaya dönüyorum. <laughs> Sabah olmuş. Annem daha uyanmamış. Kaçacağım evden. <laughs> Bir daha o kadının yüzünü görmeyeceğim. <laughs> Kaç şimdi, kaç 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 kaç.
Yatağımı düzelteyim, elimi yüzümü yıkayıp kahvaltıyı hazırlayayım. Bizim kız büyük ihtimalle yukarıda oyuncaklarıyla oynuyor. Ah kızım, bu tabaklar ne kadar pahalıydı sen biliyor musun? Elimi yüzümü yıkayıp dişlerimi fırçalayayım. Ya da yukarıda da yok. Nerede bu kız? Ah kızım, işte buradasın.
Run.